Ha, ne gündü ama eğlenceliydi. Eğer ablam Karan Luthra'nın evinde çalıştığımı öğrenirse acaba tepkisi ne olur? Çok eğlenceli olacak. <laughs> İnanamayacak.
Srishti, ne oldu? Görüyorum ki ağzın kulaklarına varmış. Bilmediğim özel bir şey mi?
Hayır abla, özel bir şey değil.
Sen bu sabah çok usluydun ha? Sanki tüm dünyanın işi senin omuzlarında gibi.
Hayır abla, artık o şımarık kız gitti. Daha sorumluyum. Artık bu hayata daha ciddi bakmaya karar verdim. Mutlu olmak bizim de hakkımız değil mi? Her şeyi bırak. Ablama işe girdiğimi şimdi söylemeyeceğim. Yarın iş yerinde karşılaştığımızda çok şaşıracak.
Çok sevindim. Bugün çok tuhaftı, çok çok garip bir gündü. O evde öyle şeyler yaşadım ki, yani o evde çok şey olup bitiyor. İlk önce o Karina Luthra.
Seni uyarıyorum. Aklından bile geçirme, tamam mı? Asla kabul edilmez.
Sonra da Rişab'ın annesi.
Senin yardımına ihtiyacım var. Rişab'ı buna sadece sen ikna edebilirsin.
Bugün olan en önemli şeyse o merdivenden nasıl düştüm ben hiç anlamadım. Au! Au!
Ama Rişap seni kurtardı.
Evet ama Rişab'ın beni kurtardığını sen nereden biliyorsun? Bana cevap ver. Yoksa o evde miydin? Srishti, söyle bana.
Ben o evde değildim. Kafayı mı yedin sen?
Şirişti, Pirita.
Benimle dalga geçmeyi bırak, söyle hadi.
Ama
Tartışmayı bırakın ve yemeğe gelin.
seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum. Niye böyle şaşırdın babaanne? Sonuçta sen bizim babaannemizsin.
<laughs> Deli kız, bu kız çok dürüst. Beni babaanneniz kabul ettiğinize göre benim sözümü dinlemeniz gerekir.
Tamam. Hı.
Tamam mı? Peki, şimdi her şeyi bırakıyorsunuz ve yemeğe gidiyorsunuz. Yoksa soğuyacak. Bir daha ısıtmam.
Tamam.
Hadi çabuk olun, hadi.
Hemen sofraya geliyoruz babaanne.
Kaçamazsın. Söyle şimdi, o olayı nasıl öğrendin sen?
Aslında evet babaanne.
Ne?
Bizi mi çağırdın? Evet. E, tamam geliyorum.
Kimse çağırmadı. Gel buraya, dur.
Bekle.
Acele edin, yemeklerini soğuyor.
Günüm.
Kızlar, bu evde bir kural vardır. Akşam yemeğini ailecek yeriz. Yemeğiniz hazır. Gelip alın, hadi.
Babaannem bizi yemeğe davet etti. Buraya onu kırmak istemediğimiz için geldik. Ama şu kesin ki senin yaptığın yemeğe asla dokunmayacağız. Yeterince açık konuştun mu?
Abla, burası annemizin evi değil. Biz seninle yemek yiyeceğiz çünkü o tehlikeli biri. O öyle bir insan ki bize zarar vermeye çalışabilir. Bu arada bence o bizden kirayla birlikte yemek ücreti talep edebilir, öyle değil mi? Ha?
Şirişti, beni dinle. Burası sadece onun evi değil, benim de evim. Sizden oturmanızı istiyorum. Oturun, yemek yiyin.
Üzgünüm babaanne, sana saygı duyuyoruz çünkü sen babaannemizsin. Ama rica ediyorum sen bu işe karışma. Asla düzelmeyecek bir ilişki için aramızda olan sevgiyi lütfen bozma babaanne. Ve ayrıca vereceğimiz paraya biz de dışarıdan çok daha iyi yiyecekler söyleyebiliriz, değil mi? Daha da ucuz olabilir. Teşekkürler ama kalsın. Senin yaptığın yemekleri istemiyoruz. Kurallara da uymuyoruz. Ve senin pişirdiğin yemekleri yemeyip dışarıdan yiyeceğiz. Hadi gidelim abla. Hadi. Hadi gidelim.
Tarla, hadi yemeğini ye.
Benim kızlarım bir lokma olsun hiçbir şey yemedi. Ben nasıl yiyeyim anne?
Aa, şimdi açlıktan bayılacağım. Çok açım. <laughs> Eve gelinceye kadar aslında hiç aç değildim ama masadaki o güzel yemekleri görünce birden acıktım işte. Biliyor musun, bu kadın çok kurnaz. Bunu bilerek yapıyor. Yiyecekler ağzımın suyunu akıttı. <laughs> Hadi yemek yiyelim.
Tamam hadi söyle. Nereden?
Dur bekle. Şuna bak. Buranın yemekleri çok güzel. Buradan söyleyelim.
Evet ama buradaki fiyatlar çok yüksek. Ödeyebilir miyiz bilmiyorum canım. Kazandığımız bu paralara dikkat etmeliyiz. Bende sadece yirmi rupi var. Ama bekle. Aa, tereyağlı ekmek yemek ister misin?
E, sen istediğin şeyi söyleyebilirsin abla. Benim için isteme. Birdenbire açlığım gitti. Ama şimdi de çok susadım.
Aa evet. Ben de çok susadım. Ben de hiç aç değilim canım. Srishti, gerçekten aç değil misin? Bir bakayım, belki bütçemize göre bir şey buluruz ha?
Hayır abla.
Bekle.
Lütfen.
Sana bir şeyler söyleyebilirim.
Biliyor musun? Şu yemeği düşünmeyi bırakalım artık. Biraz su içip yatalım, ha? Çünkü ben o kadına asla boyun eğmeyeceğim. Hadi suyu içelim ve yatalım.
Beni rahatsız etme.
Zaten etmiyorum. Bana arkadaşım Harish'i hatırlatıyorsun. Ona da aynısı oldu.
Ona ne oldu?
Sana söylemiştim. Oğlu Vishal kaçtı gitti işte.
Evet, kız arkadaşıyla.
Evet.
Harish çok üzgündü.
Böyle bir çocuk olacaksa hiç olmasın daha iyi anne. Çocuk önce evden kaçtı, sonra da babasıyla küstü.
Hayatın ne kadar zor olduğunu anlar.
Zaten bunu çoktan anladı anne. Evet. Yani o evine çok kederli döndü. Ayrıca bu yeni nesil evliliği çocuk oyuncağı sanıyor.
Evlilik asla çocuk oyuncağı değildir. Bence bu çok ciddi bir konu değil mi? Şu fotoğraflara bir bak, hangisi daha güzel söyle.
Buradaki kızlar için çok yaşlıyım canım. Sen varken onlara bakamam, öyle değil mi?
Şaka yapmayı bırak artık. Bir kez olsun ciddi olsana.
Sence olabilir miyim?
Demek sen bu gece koridorda uyuyacaksın ha? Yoksa annenin odasında mı uyumak istersin? Yorganını da gönderirim.
Aha, gül. Neden güldüğünü biliyorum. Beni neden azarlayıp duruyorsun canım? Merak etme. Bakıyorum. Bakıyorum. Oy oy oy.
Çok sade ve kültürlü biri. Her şeyi güzel, onu ayarlayabiliriz.
Anne, şu kıza baksana, ne düşünüyorsun?
Evet.
Bence tam bizim ailemize göre biri değil mi anne?
Yenge, o fotoğrafları bana geri ver.
Nedenmiş o? Ama bu kız Sherlin. Biz ondan çok daha iyisini bulduk canım. Oldukça sade ve kültürlü biri. Üstelik çok güzel bir kız. Sen de bir bak, bence sen de hoşlanacaksın. Ha?
Bak, hadi ona göster.
Peki bu kızın ailesi bizden daha mı zengin ha? O aile bize istediğimizi verebilecek mi? Peki bu işteki kazancımız ne?
Nasıl yani?
Yani demek istediğim biraz önce size gösterdiğim o kız, kulübün başkanı Bay Kuhara'nın kızı. Arkadaşımın kızı. Eğer bu zengin kız Rişap'la evlenecek olursa, ailemiz için oldukça karlı bir evlilik olacaktır. Zenginlerin düşüncesi hep aynı. Hep eşit şartlara sahip olmak ister. Bu çok önemli bir durum. Öyle değil mi anne?
Evet, evet.
Neden olmasın? Peki onu Kritika'nın nişanına davet etsene. Biz de ailesiyle tanışırken bakalım Rişap da kızla tanışsın. Eğer Rişap kızdan hoşlanırsa sonrasını düşünürüz.
Bu harika. Bence olur. Bu evliliğin olacağına eminim. O kızı Rişap'la evlendirmek ailedeki itibarımı yüceltir. Ayrıca bu aileden kimse bana saygısızlık yapamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.